Güzellikler diyarı, Nevşehir'in evladı, milletin hizmetkarı, geliyor Rasim Arı. Çalışkandır, merttir, davası memlekettir, gönüllere taliptir, geliyor Rasim Arı. Davamız Nevşehirse biz inandık Rasim'e.
Kader deme.
Allah izin
Kaderin üstünde bir kader vardır.
olacak örnek şehir, çalışacağız aşkına, şahlanacak Nevşehir.
Bu yağmurlu bir günde, rahmetin sağanak sağanak üzerimize yağdığı bir günde, evinizde, çocuklarınızla ve ailenizle, sıcak odalarınızda keyif yapmak varken, buraya gelip beni bağrınıza bastığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyrerler, görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Biraz sonra sosyal medya... Ben Nevşehirli'ye sırtımı dayadım. Ben sağıma, soluma Nevşehirli'yi aldım. O yüzden Nevşehir'in menfaati söz konusu iken gerisi teferruatır. Kralını tanımam ve tanımadım.
Çalışacağız aşkına, şahlanacak Nevşehir. Davamız Nevşehirse biz inandık Rasim'e. Seni başkan yapacağız Allah izin verirse.
İşte ben er meydanındayım. Allah şahidim olsun ki hiçbir kimse söz ve emir veremeyecek.
Davamız Nevşehirse biz inandık Rasim'e. Seni başkan yapacağız Allah izin verirse.
Ben Nevşehir milliyetçisiyim.
Çalışacağız aşkına, şahlanacak Nevşehir. Davamız Nevşehirse biz inandık Rasim'e. Seni başkan yapacağız Allah izin verirse.
Ben ve benim ekibim Nevşehirlilerden başkasından emir almayacak.
Çalışacağız aşkına, şahlanacak Nevşehir.